Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle birlikte bir ayarlı güç kaynağı yapacağız arkadaşlar. Bunu sürekli kullanacağım ben. Ee, kullanmak için yapıyorum. Hem de dedim sizin de işinize yarar. Çekeyim videoya. Yararlı bir video olsun. Şimdi e, devremiz hakkında birkaç bilgi vereceğim. Sonra malzemeleri tanıtıp devreye girişeceğim arkadaşlar. Bize gerekli malzemeler şey, ilk önce ya da na- nasıl kullanacağımızı anlatayım. E, sıfır ila otuz volt arasında voltaj çekebiliriz buradan. Pardon, bir buçuk ila otuz volt arasında. Ama tek transistör, yani tek MOSFET kullandığımız zaman e, sadece bir veya bir buçuk amper arası bir akım çekebiliriz. Aksi takdir, aksi takdirde transistörümüz yanıp ısınıp yanacaktır arkadaşlar. Bu arada kullanacağımız transistörü mutlaka bir soğutucu, e, vida yardımıyla bağlamalıyız. Şu metal pinler kesinlikle şuradaki alüminyum soğutucuya değmeyecek arkadaşlar. E, şimdi malzemeleri tanıtıyorum. Bir adet on K'lık potansiyometremiz var. Bir adet L M üç yüz on yedi T'miz var. Yani L M üç yüz on yedi diye aratırsanız bulabilirsiniz. Ee, bir adet de direncimiz var arkadaşlar. bir K'lık bir direnç. Şimdi ilk yapmamız gereken, transistörümüzü ortaya aldım. Direncimin bacaklarını şu şekilde büktüm. Önceden lehim sürmüştüm transistörün bacaklarına. Şunu atalım fazlalığı. Evet. Şu şekilde transistörümüzün yazı yazan yüzü bize bakarken, yani soğutuculu tarafı, soğutucu, soğutuculu tarafı arkaya bakarken en soldaki, yani şu bacağına direncimizin bacaklarından birini lehimliyoruz arkadaşlar. Sonra şöyle hafif bükerek direncimizin diğer bacağını transistörümüzün ortadaki bacağına lehimliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi transistörümüze lehimlemeyi yaptık. Şimdi e, yapacağımız şey şöyle yapalım. E, şu bacağı, direncin şu bacağını biraz bükelim. Sanırım şöyle ideal olur. Biraz da güzel dursun. Evet, şu şekilde potansiyometremiz arkadaşlar, on K'lık potansiyometremiz. Siz bu arada beş K'lık potansiyometre kullanırsın, kullanabilirsiniz. Tavsiye ederim. O daha iyi bir sonuç verecektir. Yani çevirdiğinizde daha hassas bir e, voltaj ayarı yapabilirsiniz. Ben on K'lık kullanıyorum. Elimde bu var. Yine her zamanki videoda söylediğim gibi dışarı çıkamıyorum. Evde kal çağrısı yüzünden. Şimdi direncimizin ve direncimizin bir bacağının ve transistörümüzün en soldaki bacağının birleştiği noktaya, yani şuradan kıvırdığımız noktaya şöyle biraz lehim süreceğim. Sonrasında e, potansiyometremizin dönen yüzü, dönen kısmı bize bakarken en sağdaki bacağını şöyle e, buraya lehimleyeceğiz arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi lehimimizi yaptık. Evet arkadaşlar, şu şekilde D C on iki voltluk adaptörden, yani ben on sekiz volt adaptör kullanacağım. Hatta şöyle söyleyeyim, on iki volt adaptörü ölçtüm pot-, e, avometre ile on sekiz volt gösterdi. Ben de on sekiz volt olarak kullanacağım. Şimdi nasıl olduğunu ben de anlamıyorum. Herhalde adaptörde bir sıkıntı var ya da voltmetre sıkıntılı gösteriyor. Şimdi öğreneceğiz zaten. Şu şekilde D C jack'ımızdan aldığımız elektriği arkadaşlar, artı uca beyaz, eksi uca mavi olarak kullandım. Artı ucu transistörümüzün, yani L M üç yüz on yedimizin en sağdaki bacağına lehimliyoruz arkadaşlar. Eksi bacağını ise, yani eksi, e, kutbumuzu ise eksi girişimizi şu şekilde potansiyometremizin ortadaki bacağına lehimleyeceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle lehimleyeceğim. Evet, gördüğünüz üzere şöyle kamerayı biraz daha düzeltelim. Gördüğünüz üzere şu şekilde bir sonuç aldık. Şu anda, e, tamamen bitmiş sayılır devremiz. Şimdi çıkışlar için şöyle bir kabloyu hemen alacağım ve keseceğim. Evet arkadaşlar, şöyle iki adet kablo aldım. Çıkış, e, voltajımızı almak için. Bir tanesi beyaz, bir tanesi mavi. Beyazı artı olarak kullanacağım. Maviyi eksi olarak. Şimdi artı çıkışımızı nereden alacağız? Hemen transistörümüze geliyoruz. L M üç yüz on yedimizin en ortadaki, yani direncin bir bacağıyla birleştiği ortadaki yerine lehimliyoruz. Artı çıkışımızı buradan alacağız. Eksi çıkışımız ortak arkadaşlar. Yani girişle ortak yerden. Potansiyometremizin ortadaki bacağından. Şöyle biraz makineyi, lehim makinesini lehimleyelim. Eksiyi de, eksi çıkışı da buradan alacağız. Evet, şu anda devremiz bitmiş durumda. Ben bu ka-, çıkış kablolarını hemen şuradan avometreme bağlayıp geliyorum arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, şimdi, e, adaptörümü taktım. Bu arada, e, söylemeyi unuttum. Şey pardon, videoda söylediğim gibi adaptörüm bozuk çıktı arkadaşlar. Adaptörüm bozuk çıktığı için hemen değiştirdim. on iki volt yerine sekiz voltluk bir adaptör kullandım. Elimde olan buydu. Yani size mantığını göstermek ama- açısından bu adaptörü kullandım. sekiz volta maksimum sekiz volt verebilen bir adaptör. Bir, bir şey daha söylemek istiyorum. Az önce kullandığımız potansiyometre sakat çıktı. Yani, e, arızalıydı arkadaşlar. Onu değiştirdim. Yine aynı potansiyometreden kullandım. on K'lık. Şu şekilde bağlantıları gösteriyorum. Gördüğünüz gibi direkt olarak, hani inanmayanlar falan olur. Aradan kablo geçişi var falan diyenler olabilir. Şöyle göstereyim.
Direkt çıkışlarını avometreye bağladım. Bakın şu an potansiyometre en düşük ayarda, direnci en düşük ayarda, en yüksek ayarda pardon. bir nokta yani bir buçuk volt civarı elektrik veriyor. Yavaş yavaş çeviriyorum potansiyometremi. Gördüğünüz gibi çok hassas bir şekilde çalışıyor. Bakın şöyle çevirdiğimi de görün. iki volt, yakın üç volta doğru çıkacağım. Bakın gördüğünüz gibi dört voltu gördüm. Şunu söylemek istiyorum. dört nokta iki volta, e, ayarlayıp çıkış akımını düzgün alabilirseniz bir pil bile şarj edebilirsiniz. Tabi şarjlı olan bir pil ama çok güvenli bir sistem değil. Pek tavsiye etmiyorum. Bunu baştan söyleyeyim. Şöyle yavaş yavaş yükseltiyorum voltajı. altı buçuk, yedi, yedi buçuğu görecek. sekizi görecek mi? Görmedi. Evet arkadaşlar, yedi buçukta sabitlendi. Şuradaki direnç herhalde elektriği biraz çekiyor. Ya da adaptör yedi buçuk volt veriyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu şekilde yükselt, düşürüp yükseltebiliyorsunuz. Şimdi buna bir led takacağım arkadaşlar. on iki voltluk bir led takacağım. Çalıştırır herhalde. Led'i takıp geliyorum arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar, şu şekilde ledimi artı artı eksi eksi olarak bağladım. Yavaş yavaş potumu çeviriyorum. Bakın. Ledin parlaklığının, parlaklığının, hassasiyetinin nasıl güzel olduğunu görüyorsunuz. Çok fazla yüksek akım çekmediğiniz sürece transistörünüz ısınmayacaktır arkadaşlar. bir veya bir buçuk amperin üstüne çıkmazsanız hiçbir sorun yaratmaz. Eğer ki diyorsanız bana bu kadar amper düşük gelir, kullanmam ben bu kadar amperi, yani bu kadar düşük amper bana lazım değil derseniz bu L M üç yüz on yediye aynı pozisyonda paralel olarak ne kadar bağlarsanız amper çekme, e, olanağınız o kadar yükselir arkadaşlar. Aksi takdirde daha yüksek amper verirseniz devrenin bu şekliyle büyük ihtimalle transistörü veya potansiyometreyi yakacaksınız. Onu uyarısını yapayım ben baştan. Devremiz çok hassas ve güzel bir şekilde çalışmakta arkadaşlar. Dilerseniz bir tane motor takacağım ucuna. E, D C motor. Hız ayarı yapıldığını, nasıl yapıldığını, yani matkap. Hatırlarsanız bundan bir önceki videomda şey yapmıştım. E, matkap. Matkaba ileri geri döndürecek bir sigorta yapmıştım arkadaşlar. Anahtar, anahtarlama sistemi yapmıştım. Bu anahtarlama sisteminin çıkışına da bunu bağlayıp güzel bir matkap yapabiliriz. E, ya da Dremel gibi bir şey yapabiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, farklı bir deneyim olması için ucuna bir adet eski bir, e, vidalama motoru bağladım arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş elektriği verip, şu kablosu çıktı, onu bağlayalım. Elektriği verip arkadaşlar hemen hız ayarını göstereceğim. Şu anda en düşükte olduğu için bir buçuk volt veriyor. Motor çok yavaş bir şekilde dönecek. Gördüğünüz gibi çok yavaş bir şekilde dönüyor. Yavaş yavaş voltajı yükseltiyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi devremiz çok başarılı, gayet başarılı bir şekilde çalışıyor. Evet, ucuna motor bağladığımız için çekilen akım arttı. Şu an transistörde hafif bir ısınma meydana geldi. Sıkıntı çıkartmaz ama. Evet arkadaşlar, ee, bu şekilde kullandık. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Şu potansiyometre on K olduğu için yarıya kadar döndürüyorsunuz. Yarıdan sonrası boşta, yani hani fazla bir etki etmiyor voltaja. O yüzden siz beş K'lık potansiyometre kullanın diyorum size. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ee, bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup videoma like atabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada yeni gelen videolar için bildirimleri açmayı unutmayın.